Kucakladık hepsini de. Bugünden sonra planetin sıkıntısı yoğun ışık kayıtlarıyla kodlardan çıkacak. Ve herkes kendi yolunda mukaddimenin ilmi olarak bütüne hizmetçilik yapacak. Ben bu planete kendi yüreğimi kattım. Ben bu planete insanlığımı kattım. Ben bu planete mutlak kulluğumu kattım. Düzeni kurdum, ruhu kayıtladım, tohum oldum, düzen kapılarını açtım ve ilmin kalemi olanları buraya çağırdım. Ark akmaya başladı. Yaradan yağmurunu kodladı, yaşamı kayıtladı, yarattı ve yaratıldı. Işığın kaydını yaptık. İnsan turkuazın Kur'an'ı değilse insanın ilminde mutluluk yoktu. Ve biz dünya planetinde turkuazın Kur'an'ını kayda çektik. Doğanın gücünü bütünün kültü yaptık. Unutmayın, bu dünya mutludur. Bu dünya kulluk kalemidir. Bu dünya öksüz kalmayacak. Burada olmamızın yegane sebebi planetin kulluğunda kelamı kayda indirip bütünün gücünü artırmak içindi. Ve bugün dünyanın sıkıntısı aşıldı, yol açıldı, dönem sonu dedikleri o gündeyiz. Artık Ran sırrı kaynak ışığın kelamı oldu ve Ran'dan öteye vardık. Ran, nesiller boyu dünya insanının kodlanarak kayda inmek üzere kodlayacaklarını, tohumlayacaklarını ilme kattıkları bir güç kapısıdır. O güç kapısı açık. Öyle bir güç ki o güç, öksüz kalan, kelamda kanatlanamayan, yolu kaybeden kim varsa günde bir saat çalışarak kendini dinleyecek. Günde bir saat çalışarak kaynağa inecek. Ol diyecek. Öz köklere göz olup süper siha kapılarından kendini kaleme çekecek. Ve kolu, kanadı kırılmayacak. Artık planet kantara koymayacak, kantar olmayacak, yağmuru yağdıracak ve şavk olacak. Bu planet tohumdur. Tüm levh-i kapıların ümmet olan kültüdür. Ve bindiği dalı kesmeyenler bu çalışmaya kalemdir. Hepinizi göreve aldık. Hepiniz gönlü güçlü olanlar olarak kaynak olduğunuz için buradasınız. Uzakların en uzağından geçip geldiniz ve kaynağın ilmi oldunuz. Çok huzur bulduk sizinle. Işığınız her an yangın halinde yanmakta. Öyle bir göreviniz, öyle bir yolunuz, öyle bir şavkınız var ki Kardeşlerim, dünyanın ekmeğini yaptınız siz. Öyle bir ekmek yoğurup yaptınız ki dünya insanlığı bu ilmi her anda kodlayarak, koklayarak, kayıtlayarak dinleyecekler. Siz en ve boy değilsiniz. Birlik tekliğiyle bu çalışmayı sürdürmektesiniz ki yaptığınız çalışma herkes için hususiyetle bildirmek isteriz ki imparatorluğun lekesiz kaydıdır. Hedef neydi? İnsanlıktı. Hedef insanın ilmiyle bütünün kelamı olmaktı. Hedef huzurun kurallarıyla huzura varmaktı ve hakkın kapısı olmaktı. Bu meclis hakkın kapısını hak kelamla kodlayarak, yağmur olup yağarak ve şavk olarak, cem olup cevheri kalem olarak yaşama çekti. İşte bu kapıyı açtık. Bu kapıya ran dedik. Kalemin kelamı olan ran. Tabuları yıktık, işimizi yaptık. Şimdi deliler dilleniyor diyenlere sözüm şudur. Değerliler, deliler deli olduklarını değil, ilim olduklarını seslendirdiler. Sizler de deli olun da ilim olun. Size başka ne diyeyim ki? Deli olun, ilim olun. Yoksa siz kervan bile değilsiniz. Yoksa siz hasat bile değilsiniz. Hasatınızı yapamazsınız. Kınamayın, kınatmayın yoğunluğunuzda hiçbirimizi. Meşaleyi yakın ve kendinizi hak edin. Açın kapınızı, kodlarınızı kayıtlayın ve saltanatın ilminde sevgiyle çalışın, çabalayın. Adım insanlıktır diyebilin. Adım kerim kalemdir diyebilin. Adım mutluluktur diyebilin. Bunu diyebildiğiniz sürece kanatlanıp uçarsınız da karşınıza kim geçip sizinle olur bilinmez. Ama hakkınız olanı hakiki ilim olup hak tınıyla kodlayın da hasatınızı yapın. Hasatınız yapılmamışsa yaşamınız yoktur. Yarınınız yoktur. Yoğun ışığınıza ilminiz yoktur ve sevginiz yoktur. Ve siz çorba bile değilsiniz. Bunları anlayın.
İyi ki dünyadayım, iyi ki yağmur oldum, iyi ki hakkın kapısıyım ve hakkın sıkıntısız şavkıyım. Sizi geçişe hazırlıyoruz. Bunları anlayın. Eğer geçişinizi yapamayacaksanız başka bir dünyada sizi yine geçirmeye çalışacağız. Ama bugün buradayız ve burada bunu hak etmeye çabalayın. Biz mesut dünyanın mesut yağmurunu mahrekte kelamla dinleyen, bütünün kültü olan ve hakkın sırrı olanlarız. Hepimiz teklikle, müzik kayıtlamalarla size güç katmak üzere bedenlendik. Ama bizi neye, neden, nasıl diye sorgulamaya çabalarsanız sayınız azalır, şavkınız hırsı kodlar, yolunuz kayıtsızlaşır ve yıllar yılı süren bütün çalışmalarınız sıkıntıya dönüşür. Bugün bunu size açık bildirdim. Dönün bakın, kin var mı? Kibrin kelamında hırsınız bütünün hırsı olur. Sevginiz kıran, yolunuz kısırlaşan, lekeniz kelamda açan olursunuz. Size o kelimeyi söyleyemem. Şimdilik.